Yağmur'un mutfağına hoş geldiniz. Ben Yağmur. Bugün sizlerle çilekli pasta yapacağız. Malzemelerimiz: çilekli pastamızın keki için zeytinyağı, süt, yumurta ve şekere ihtiyacımız var. Süslemeleri için ise çilek, krem şanti ve çilek sosuna ve tabii bir büyük kap ile karıştırıcıya. Sütümüzü boşaltalım. Şekerimizi sütümüzün içine ilave ediyoruz. Yumurtalarımızı da kırıp kabımıza atıyoruz. Son olarak zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Karışımımız katı bir hal alana kadar onu karıştırıyoruz. Ve işte kekimiz hazır. Şimdi kekinizi istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Kekimiz fırınlanmaya hazır. Kek pişene kadar istediğinizi yapın. Bip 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 bip. Oo, kek pişmiş olmalı. Kekimiz süslenmeye hazır. Benim süs yeteneğim pek fazla güzel olmadığından keki süslemesi için Cupcake T V'ye veriyorum. Alayım ben Yağmurcuğum. Teşekkürler. Rica ederim. Kek hazır Yağmurcuğum. İşte. Vay, ne kadar hızlısın ve harika olmuş kek. Hmm, enfes. Kekimiz hazır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. altı yüz otuz aboneye de çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.